Şimdi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile Lite oyunumuza devam ediyoruz. Yanımda yine Hüseyin var. Hoş geldin kankacığım.
Hoş bulduk.
Şimdi
Bir şey söyleyeyim de niye silah yok?
bu evini alıyor muyuz?
Ayıp ettim. Bir şey söyleyeceğim niye?
Ben win alıyorum, YouTube'a atıyorum. Siz de kalbinizi atıp beğeniyorsunuz, tamam mı? Anlaştık mı arkadaşlar?
Ben bir şey söyleyeceğim de tam uç, uçak üstünden geçti. Niye adam gelmedi? Onu sorabilir miyim?
Aynen ha, uçak aha gerçi gitmişti. Uçak tam üstümüzden geçti.
Ben ondayım şu an. Bir tane olsa adam gelir ya.
Oğlum aha fişek. Yemin ediyorum fişek buldum.
Atarız da ben niye bulamadım?
Hüseyin.
Ben niye bulamadım?
Aha bir tane daha buldum.
Tamam, biri benim.
Yemin ediyorum iki tane fişek buldum.
Olabilir oğlum. Normal bir şey. Bir tanesi benim ha.
Oha. Ay vallahi şans işte.
Fişek mekanı. Ben de M dört buldum lazım.
Oh ben sıkar V S S dolanıyorum.
At fişeği direkt ama alanda değil.
Alanda değiliz. Hadi alana hadi.
At at, alanda, alanda değilsek de gidiyor mu? Geliyor mu?
Ben bilmiyorum işte onu.
Hakikaten.
Enemy. Enemy down.
Alanda değilsek geliyordu ya.
En son güncellemeden sonra şey olursa fişeğimiz boşa gider ha.
Aynen.
Hadi şu adamlara gidelim.
Aynen, hadi hadi hadi. Keşke U M P'yi alaydım ya. Orada katliam var şu an.
Katliam yapmaya biz geliyoruz kardeşim.
Bir dakika, nerede nerede? Neredesin kardeşim? Ne yapar orada?
Oğlum. Onlar dağda veya dağın arkasında.
Yok oğlum ya.
Aha aha.
Daha biri.
Aha.
Enemy down.
Hadi be.
Aha.
Adamı kaybettik. Daha daha.
iki x iki x pişmanlıktır. Kullanmayın.
O adam da fişek olabilir.
iki x pişmanlıktır, kullanmayın.
O adam da gerçekten fişek olabilir bu arada. Buradan fişek çıkıyor çünkü.
Arkadaşlar. Hadi al arabayı gidelim hadi.
Sen bir dakika kanka.
Al arabayı da adamlara gidelim.
Bir dakika kanka, fişek. Burada fişek çıkıyordu ya.
Ta
Aa, A K M gördüm, onu alacağım. Araba.
ben ben
Alsın. Adam sıkıyor oğlum bana. Adam var bu arada.
biliyorum. Aha aha.
Gördüysen vur abi.
Adam buradan gelecek. Yok.
Oğlum bu adamlar nerede?
Bir dakika ya.
Ya oha.
Aa bomba bomba çaktı.
Adamın nerede olduğunu biliyorum.
İçeride adam ya. Kaç kaç. Bir dakika. İkinci fişeği aldın değil mi sen?
Aldım aldım. Oğlum Hüseyin beraber gidelim. Bak.
Daha oğlum var ya.
Enemy down.
Sen misin lan o? Bir dakika, onda fişek olabilir.
altı x var.
altı x mi? Burada A K M var.
Sen aldın.
Lan ne ben aldım?
Bırak ben alayım, bırak ben alayım.
Ne ben almaz oğlum, ben altı x. Aa ben almışım. Tamam, teşekkür ederim. A K M altı x yapacağım.
Lan! Ha tamam tamam. Ya oğlum sen neredesin ya?
Aha lan aha burada var.
Enemy down.
Ee hani burada başka adam yok mu? A K M'li vardı bir tane ya.
Hadi oğlum biz bu fişeği atmayacak mıyız ya?
Aynen aynen. Ya direkt alana girelim atalım gel. Şu evler alanda zaten.
Neredesin?
Enemies ahead.
Şu evler alanda zaten. Direkt ona gidelim atalım yapıştıralım. Çakalım fişeğimizi. Adamlar var. Botlar tabii. Niye o kadar bot geliyor ben onu anlamıyorum. Hadi be o kadar vurmuşsun.
Enemy.
Ama şunu sen al, çaldın farkındayım.
Abi platin işte elmasta da
Buradakini alırız.
Enemy. Enemy down.
elmasta da bot geliyor ya, ben onu hayret kalıyorum ha. Kimse oynamıyor mu abi bu oyunu? Elmasta da bot geliyor.
Yapıştır çak fişekleri. Birini bana atsana, ben patırt demeyi çok seviyorum.
Tamam. Ya dur ya ben atayım.
Birini bana at. Onu yapacak.
Patırt.
Birini de bana ver. Birini lütfen lütfen lütfen.
Tamam.
At. Öteki mermisini de at.
Patırt de tamam mı?
Öyle diyeceğim zaten. Patır.
beş elli altı bulmam lazım benim.
Ben atabilirim.
İkisi de M dört benim.
Atarım ben.
Enemy.
Hayırdır kardeş? Fişeğimize mi geliyordun? Fişeğimizi gözlüyorum.
Oğlum bu iki fişe iyi fight döner. Kaç kilim var gıdı gıdı?
Dört kilim var.
Bende de üç etti yedi. Tamam.
Kanka biz niye aynı killere ulaşamıyoruz ya?
üç x aldım.
Yine artık fişekcik.
Tamam düşmeni koy.
Ay hop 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 hop. Hop kardeşim yavaş ol. Hüseyin adam var.
Kanka bir şey alacağım bir dakika.
Bak ağaçta tam seksen yönünde.
Tamam tamam bir dakika. Ben şu
A V M.
Oğlum ne? Ben de A V M yok ki.
Bak aha bak şu tarafa doğru gitti.
Enemies ahead.
Bir dakika kanka bir dakika tamam biliyorum. Şunları ben de alayım. Şunu şey yapayım. Otuyu alayım. Nerede kanka o şey?
Yanıma gel yanıma. Bak adam üç yüz kırk beş kırmızı evin arkasına falan gitti.
Hmm, doğru geliyorum. Gideceği varsa geleceği de var.
Bakalım şimdi fazlalıkları
Benim niye A V M'm yok ya?
atalım.
Geç ya ben de
altı x'i bana versene A V M'yi.
sekiz x vereceğim ben.
sekiz x. Gel gel balkondayım. Kırmızı eve mi gidiyoruz?
Aynen rush'la ya.
Hadi. Oo M K oynuyorsun kardeşim.
Oto M K oynuyorum oğlum. M K'yı bulmuşum da almayacağım. Yani.
Oğlum o gitti ya.
Yani kanka. Neyse tamam. Ha.
Hadi sekiz x at.
İleri gitmiş.
sekiz x at.
Attım. Canım benim ileri gitmiş. Bizi alana sokmayacak galiba.
Ay sen bizi alana mı sokmayacaksın şapşik? İşaret koy işaret.
Ya, öylesine sıktım da.
A V M sekiz x var yani.
Benim o drop'u almam A V M lazım bana. Delireceğim, A V M lazım. Gerçekten A V M lazım bana.
Bana da beş elli altı lazım ya.
Atarız be. Ne canlısı. Bir şey söyleyeyim. Nerede oğlum bu adamlar? Herkes çatışıyor.
Ben boost basıyorum.
Herkes çatış. Aha geliyor abi. Araba geliyor. Emo ben öldüm galiba.
Ne ölmesi? Oğlum sen çok uzağa gitmişsin.
Ben öldüm bu arada.
Sağdan araba geliyor.
Oğlum adama üç tane vurdum. Nasıl öldüm?
Oğlum o Uaz geliyor.
Fişeklere gitti. Fişeklere. Sen fişeklerimi alacaksın. Ya abi M K kadar. Yemin ederim. Nasıl bir silahtır ya.
I got supplies.
Bırakacağım.
Pardon. Hadi bu evlere gidelim.
Enemies ahead.
Ay, ana, alana sokmayacağız onu. Sen dur dur.
Dur dur. Ee, on beş yönünde adam var. Ben, on, ben ona bir bakayım.
on beş bin dört.
Oğlum A V M sekiz x'imiz var. Adam yok.
Bak o adam gelecek ha, beni vurabilir ha, gel. Adamın kaskı falan var.
Dur az.
Enemy. Enemy down.
Vurdun mu? Oradakini mi vurdun?
Hı hı.
Bizim fişeklerdeki mi?
Sağdakini vurdum.
Bizim fişeklerdeki mi?
Hayır. Hop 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 hop. Hüseyin. Hüseyin adam.
Evet dedim, geliyorum.
Aha geliyor, rushlıyor bana, bana rushlıyor.
Geliyorum.
Rushladı.
Geliyorum bir dakika. Oğlum adam geliyor bu arada ya.
Hüseyin yardım Hüseyin.
Adam edecek.
Oğlum.
Emo bir şey diyeyim mi? Seni öldüreceğim.
Ya öldürme be ne olur be. Hüseyin beni tut.
Emo şu an araba var. Kaç tane?
Enemy down.
Kanka beni tut beni.
Koşuyor.
Abi ne olur ölüyorum ölüyorum.
Adam öldü mü de oğlum?
Oğlum o adam sürünüyor da. Tam karşında kanka. Aha aha orada değil. Biraz daha sağında bak, gördün mü kafasını?
Aynen.
Bak bomba at. Alırsın sen onu. Sana da bomba attı. Sola sola kay, sola kay.
Ya. Dürbün açmadı bir dakika.
A V M'yi alabilirsen al.
Alacağım da. Niye? Evet, niye soğuk açmıyor?
Alan geliyor.
Abi bu niye soğuk açmıyor?
Aç skopu, aç skopu.
Açmıyor ki.
Aha alan yedin. Alırsın emmo sen onu. Adam şimdi yatıyor yatıyor. Adam çabuk alana çabuk. Benim A V M'yi al işte.
Alacağım.
Oğlum ben ona nasıl öldüm ya?
Hiçbir şeyim yok, Allah belanı versin.
Kanka hadi beni bekliyoruz. Hadi koş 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 koş. Reload'u bırak.
Alan yakın ya. Şu ev alanda zaten.
Ne uğraştırdın be kardeş be.
Drop'ta adam mı var? Aha adam var. Şey üç yüz kırk beş gördün mü?
Dropta. yüz kırk beş.
Çek A V M'yi.
Göremedim.
Şey orada değil, orada değil.
Oğlum bir şey değil.
Orada değil. Ha.
Ağaçta mı?
Ee, hayır ağaçta değil. Biraz daha drop'a doğru. Sağ. Heh, kayada galiba. Eve çık. Orada çıkma. Eve çıkma eve. Eve çıkma, alan geliyor.
Oha be. Bir şey diyeyim mi? Aha.
Diğere de A V M çak.
Oha! Oğlum ben de sıktım.
Oo.
Ben de sıkmadım mı?
Sıktın abi.
Ya bu nedir ya? Yemin ederim ben de sıkıyorum adama. Ha, kilim de çaldı. Oh. Çal kardeşim çal. Başlayacağım oynayacağınız oyunu adama ben de sıkıyorum. Kanka sen niye uzaklaştın ki?
Az kanka ne kadar hasarın falan var. Kaç kilin vardı senin?
Hmm.
Neyse bir killerimiz oldu. İki tane de fişek attık. Güzel bir maç oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.